Arkadaşlar aracımız Volkswagen Golf 3 silindir. Gördüğünüz gibi triger kayışı değiştirmek için söktük tabi. Gördüğünüz gibi bir sürü yerleri sökülüyor. Şu şekilde arkadaşlar size kilitlemesini göstereceğim. Arkada iki eksantri böyle bağlayan bir aparat bağlıyorsunuz. Buradan arkadan kilitliyorsunuz. Birinci aparatımız bu. İkinci aparatımız. Tabi buradan ben işaretle vuruyorum kaçmasın diye. Buradan işaretlerini getiriyorum. Kalemle vuruyoruz. Sonra aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir tane kitleme yeri var burada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada bakın. Şurada bir tane 18'lik tapa var. Bunu söküp kitleme aparatını bağlıyorsunuz. Krangı kilitliyorsunuz. Alttan dönmesin diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde kilitleyeceğiz. Şimdi söküp yenisini takacağız. Gördüğünüz gibi. Metin şunu şöyle tut bakayım. Bir de aşağıya bir işaret koyayım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam evet, tam hizasına oraya da bir işaret vuruyoruz. Her ihtimale karşı. Evet, kayışımızı şimdi sökeceğiz. Evet arkadaşlar, kayışımızı taktık. Yenisini ve değiştirdik. Kitlemelerimizi aldık. Göstermiştik. Gördüğünüz gibi kayışın şu işaretini görüyorsunuz. Kayışın gerdirmesini ayarladık. Bu şekilde saat yönüne döndürerek gerdirdik kayışımızı ve ayarını yaptık. Yeni kayışımızı montajını taktık. Gördüğünüz gibi çizgilerimizde aparatı çıkarttık, çevirttirdik. Şu anda bir sıkıntı yok. Motorumuzu toplamaya başlayacağız. Biraz teferruat. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ederiz. İzlemeye devam.